Herkese yeniden selamlar. Bu çam yarmasının yanında kalmıştık biz en son. Bu ayı olayıyla biz ne yapacağız ya? O bu arada bir önceki bölümdeki de Doktor Wernicke değilmiş. O Trager mıymış neymiş? Onu öğrendim de. Yani tam olarak ben bu ayıyla ne yapacağım onu bilmiyorum. Yani gerçekten <laughs> bilmiyorum. Mümkün değil, halledemeyiz ya. Neyle halledeceğim bunu? İmkan dahilinde değil ya. Öbürüyle hadi biraz bir boğuşma şansımız vardı. Biraz boğuştuk, asansörde yakaladık. Ama bu başka bir şey ya. Vallahi bu başka bir şey. Gelecek mi bu buraya? Sanki bir önceki bölümde buraya kadar gelmişti diye hatırlıyorum. Gelmeyecek herhalde ya. Biz mi gitsek? <laughs> Korkuyorum. Aha. Ayı olayı bir yeri kırdı. O tarafta bir yeri kırmışken ben buradan... Gel lan! Ya! Nereye gittiğine dikkat edeceksin oğlum. Fare gibiyim ben. Ya! Lan bu mouse'u kontrol edemedim ya. Bu neymiş be?
Somebody's very dirty, isn't he?
Sana bir şey diyeyim mi? Çok kirli olan birini daha tanıyorum. Hemen şu dışarıda. Onu günahlarından, nefretinden, kininden bir arındırsak mı ya beraber? He? Ama yok ya, bu takmıyor. Bu kafayı yemiş ya. Bu ölü birini şey yapıyor. Bu arada arkadaki müziğin neden hala susmadığını merak ediyorum. Tabii ki de benim konuşmamı bekliyormuş.
We have to wash every little part. Oh, who's a clean baby? Who's a
Bunlar herhalde arkadaş falandı diye tahmin ediyorum. Şimdi bu ayı olayı nerede? Ve bizim gideceğimiz ikinci yer neresi?
Ya ayı. Sen gelme ulan ayı. Sen gelme. Bak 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 hareketlere bak. Beni mi alacaksın ha? Beni mi alacaksın? O biraz sıkar canım. O biraz sıkar. Sen o cüsseyle geçemezsin buralardan. Ya bir gider misin lütfen? Bir şey yapmam lazım da. Nereye gideceğimi de bilmiyorum ki ben zaten. Ya dönme hemen işte ya. Ben buradayım diye mi gitmiyor bu acaba? Ah. Ah, kapıyı da kapattım suratına. Onursuz olma da git artık. Yüzsüz gurursuz. İnşallah gideceğimiz yer orası değildir. Ama sen de. Keşke koşsaydım ya. Ben ne bileyim dedim, belki koşarsam duyar. Ay. Chris. Bak kıracağız birbirimizi en son he. Ha, söyleyeyim sana. Abi karşıya koşmak istiyorum da. Karşıda ne var bilmiyorum ki. Bir şeyler var ama. Vallahi abi bu karanlıkta da beni görme ya. <laughs> Lütfen. Oğlum beni görememen lazım burada. Çünkü sen salaksın. Evet. Evet sen salaksın. Evet. Aferin oğluma. Orada saklanacak dolap mı varmış bu arada? Yo. O neye açtık? Ha dolap lan bu. Vay, iyi ki o dolabı görüp girmemişim ama.
Vallahi bu tarafta bir şey var ama ben buranın bizim aradığımız yer olduğunu düşünmüyorum ya. O ne parlıyor lan orada? Kimin gözü lan onlar? Bu galiba gene o tarafa gitti de bizim o tarafa gitmemiz lazım. Ayo burada. Bir şey diyeceğim ya. Bence burada bizi görmez bu. He? Görür mü? Çömelirsen bir şey yapmaz. Elim ayağım titriyor lan şerefsiz, git artık. Geri mi geliyorsun? Ne yapıyorsun ya? Oha. Ya rica ediyorum. Gerçekten çok rica ediyorum hem de. Öyle böyle rica etme. Öyle bir rica ederim ki onurun gururun kırılır. Bunu da açıp buradan defolup gitmek istiyorum ya. Geri geliyor lan galiba. Ama tabii normal. Biz vanayı açtık ya. Anasını sattığımının. Gel gel. Gel. Anasını sattığımının gel. Şu dolabı açmaya giderse biz run. Taktik belli. Ama dolabı açmaya gitmeyecek herhalde bu sefer ya. Ulan her zaman gidiyorsun dolabı açmaya. Aa. Oyunda her zaman olan şey bu sefer olmadı ve hiçbir zaman işimize yaramazken şimdi işimize yarayacağı tuttu.
Zaten bizim ne zaman istediğimiz şeyler olmuş ki. Ha, zoom'dan otomatik çıkıyormuş. Ama şimdi bu Godoş buradan ayrılmayacak. Abi o koridorda mümkün değil. Ben onun yanından koşarak geçemem herhalde ya. Vallahi ben koşuyorum arkadaşım. Bunu da çalıştırırım. Sonra da yolumu kaybederim. Ne kadar güzel değil mi? Hadi canım, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Hadi bu sefer de kurtuldun elimden. Ayı oğlu ayı. Buralar sönmüş. Lan! Manyak. Vallahi manyak. Ho, bu ne? Wow. İnanılmaz. Tam anlamıyla inanılmaz. Bir sanat eseri resmen. Oğlum o pederi de bulursam var ya bana burada... Dur lan. Şu mutfakta kasatura masatura bir şey yok mu lan? Bıçak da ekmek bıçağı da olur ha. Vallahi. Yok mu? Şu pedere saplayayım geçeyim ya. Kahve olmaz ya. Kahve, şimdi kahve modunda değiliz. Mümkün değil yani, kahve boş işte şu anda. Anasını sattığımının mutfakta şey yok ya. Bıçak yok mutfakta ya. Ana çıkış kapısı. Ha, asansör. O zaman ben gidiyorum galiba ya. Orada bir dosya var. Göğüs lan. Bak gene bir tuhaf sesler geliyor. Aa, ölü varmış burada lan. Hiç fark etmedim. İyi uykular. Tabii sonsuza kadar uyuyacağım ama. Ver bakayım şunu.
Ne biçim kısaltmalar bunlar lan? MK Ultra programı, CIA Moru, Doküman No falan diyor. İşte geç onları. Özel araştırma Mavi Kuş mu? Birinci genel problem. Son birkaç ayda Mavi Kuş projesi araştırma, çalışma, eğitim ve şayet varsa maliyetli uyku indüksiyonu ve hipnotik ile elde edilen tekniklerini savaş ve spesifik ajantalar için problemlere karşı uygulanmak üzere geliştiriliyor. Bir şey anladıysam neyim? Hipnotik sonrası bireyin kontrolü temel ahlaki ilkelerine aykırı bir eylem oluşturma fırsatı yaratmış olur muyuz? Amnezi altında her koşulda kontrolün elimizde olduğu garantisi verebilir miyiz? Bir insanın kişiliğini değiştirmek olası mıdır? Bunu daha ne kadar sürdüreceğiz? Uyku tetikleme makinesinin tüm detayları nelerdir? Kişilik değiştirme derken Peder Martin'i ara. Tam olarak neye göre arayayım? Allah adı verdim. Yani ben bu karanlığın içerisinde iki adım ötemi göremezken gece görüşüyle. Şurada bir şey görüyorum ama. Kapı için anahtar gerek. Yani zaten hiçbir şeyi karşılıksız yapmıyorsun ki sen. Ne oluyor ya? Bir şey diyeceğim. Miles, korkmakta haklısın. Bu sefer ben de korkuyorum. Ne ya? Ben hiçbir şey görmüyorum ki. Oradaki yola gideceğim de. Ha, burada zaten hiçbir şey yokmuş. Ne? Nasıl mı hayattayım? Vallahi bilmiyorum ki ya. Ben öyle koşuyorum rastgele ya. Adını bile bilmiyorum. Seni kanımdan biri olan Paul'ümün yerine koymamın sakıncası yoktur umarım. Ve umarım kendine acıyarak değersiz biri olmaktan memnun kalan biri değilsin. Hepimiz buna katlanmalıyız. Sen neredeyse tamamladın. Haçtan başka cennete giden bir yol yok. <laughs> Cehenneme diyecektim az daha ya. Herkes bir diğerini çarmıha çivilemek için yardım etmeli. Senin için buradayım. Seni bekliyorum. Çarmıha çivilemek mi? Herkes bir diğerini. Ne yap? Topluca çarmıha mı geriyoruz kendimizi? Plan bu mu? Plan bu mu bilmiyorum ama yol bu değilmiş. Ben o tarafa baktım.
Lan ben geri döndüm. Bir dakika dur. Abi hakikaten ne böyle ya? Bu ne? Pil. Başka? Aha, anahtar. O neydi lan orada? Bir şey geçti sanki. Burası mıydı? Evet. Aç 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 aç. Aç. Vallahi kesecekler bizi dışarıda. Yemin ediyorum kesecekler bizi dışarıda. Lan! Oğlum hakikaten hayalet varmış. Nere? Bir dakika lan. Ha, tabi adam hayalet ya. Hayalet olunca kapılardan, duvarlardan, her yerden geçiliyor tabi. Neyin notunu aldı şimdi ya? Karanlıktaki şey. Tanrım bana yardım et. Sanırım Walrider'ı gördüm. Yani Miles. Bazen bazı şeyleri <laughs> görmek gerekiyor galiba. Ha? Ha tabi illa görmek de gerekmezdi ya. <laughs> Yani illaki görmek de gerekmezdi Walrider'ın varlığına inanmak için. Etrafta böyle bir katliam yapabilecek normal kapasitede bir Chris Walker var orada gezinen o ayı olayı. Ama o da zaten kelle koparmayı seviyor. Onun olayı o. Bu bıçak falan takmaz değil mi bana? Çünkü burada pil var. Yo dayı bu ne? Duman mı tüttürüyorsun? Ama yağmur yağıyor. Nasıl içeceksin ki? Ha yo, kaşınıyormuş. Yani bu yağmurda yanmaz. Zaten yanmasın ya. İyi bir alışkanlık değil. Ben nereye gidiyorum acaba ya? Ya peder. Gerçekten sana bulduğum her türlü bıçağı, kasaturayı ne bulursam ya saplamak istiyorum. Neymiş böyle ya?
Ha. Birini daha indirmişler. Kapı açılmıyor. Pekala. Ha tamam. Nasıl ya? Yorumsuz ya. Vallahi yorumsuz ya. Lan niye drop yiyorum ben şu anda tam olarak? He, sokak lambasıymış. Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Yolu bulsam seni de götürürüm. O kadar ciddiyim yani. Yok ben... Ulan sizden bir tane deliyi taktım peşime. Daha doğrusu ben onun peşine takıldım. Takıldım sizden bir delinin birinin peşine. Kim? Walrider mı? Bak ben de gördüm ha. Yemin ediyorum böyle hem iskelet hem hayalet. Efsane bir şey ha. Dayı pil yok mu ya? Pilin yoksa niye ölüyorsun ki? Ben mi? Vallahi ben hasta değilim ya. Ben domuz gibi adamım. Senin için kan akıtayım. Niye? Sen kimsin ki? Buralarda bir yerde bir yol olması gerekmiyor mu? Ha. Tabii ki de gerekiyor. Oğlum bütün güvenlikleri indirmişler ama bak istisnasız bir biçimde. Ya gene mi o ayı? Vallahi gene o ayı. Yani ne desem bilmiyorum ya. Vallahi ne desem bilmiyorum ya. Yolumu da bilmiyorum ki ben bu karanlığın içinde lan başımda bu ayı yokken yolumu zor buluyordum zaten. La bir ses yapsana ya. Ya da dur ben gideyim ondan sonra bir ses yap ya. Yok lan dur. Ayı. Hıyara bak. Ben buradayken değil. Ben yokken yapman lazım o sesi.
Nerede bu ya? Buralarda bir yerde sanki. Aa, evet, tam da önümüzde. Evet. Hıyarların ağababası gidiyor. Abi bunların üstüne çıkıp çıkmadığını bilmiyorum ki ben şu anda. Geri zekalının hiçbir zaman sağa solu belli olmuyor. Eğer çıkıyorsa kurtuluş yolu burası olabilir. Gidiyor herhalde bu ya. Bunun gittiğini varsayıyorum. Güzel. Çok güzel be. Biz bu çıkıntıdan devam ki. Bir şey diyeceğim, bunu kapatsana ya. Zaten burada dümdüz gidiyoruz. Yapabileceğimiz ekstra bir seçenek de yok. Boşu boşuna pil yiyoruz orada. Zaten açınca da bir şey görmüyoruz ki. Buraya kadar mıydı? Lan geri zekalı. Bunun üstüne niye düşemedim ben? Bacağımızı kırdık ya. Oha, bu kapı açılmıyor zaten. Abi her yerde ölü var ya. Ayı. He, ne oldu? Aldın mı başını? <laughs> Neyse, çok da artistik yapmayalım. Bunun nereden ne zaman nasıl çıkacağı hiç belli olmuyor. Kadınlar koğuşundaki peder Martin'i niye buluyorum ben ya? Bence de, bence de sanat eseri bu. Ne not aldın? Suda çok kan var, kokusunu alabiliyorum. Çocukken ağzınıza bozuk para koyduğunuzda gelen o tat gibi. Fısıltılar artık daha çok anlaşılıyor. Statik radyo paraziti mi var bakacağım. Bulmak için kuvvetli bir his var içimde. Biraz anlaması zor oldu ama.
Bu taraflarda neler var? Başıma bela almayacaksam eğer. Hiçbir şey yokmuş. Belki dedim not bir şey çıkar. Belli olmuyor ki. Vallahi şu anda tam olarak nerede? Kadınlar koğuşunda mıyız biz şu anda? Bak gene drop girdi. İlginç. Bu kapının açılmadığını varsayıyorum. Evet.
You saw the Walrider, didn't you?
He, gördüm.
You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, revelation is at hand.
Dayı sana ne içirdiler ya? Hala devrim diyor ya. Hala devrim diyor ya. Peder Martin'e erişmek için üst kata git. Vallahi onu şu anda yapmayı düşünmüyorum ya. Ah, bir ölü daha. Vallahi psikolojimi bozdular benim iyice ya. Adım attığımız yerden ceset fışkırıyor. Ben burada kalıyorum. Bu Peder Martin'i artık sonraki bölümde bir arayalım bakalım. Bu sefer nereye kaçacak? Anasını sattığımın herif köşe kapmaca oynuyor sanki. Biz bir yere gidiyoruz, başka bir yere geçiyor. Bir yere gidiyoruz, başka bir yere geçiyor. Ben anlamadım bu işten bir şey ama bakalım ya, bu en sonunda bizi bir kenefe götürecek herhalde. İşin sonu, tünelin sonu kenefe çıkacak ama. Hadi hayırlısı. İndik bir delinin ipiyle kuyuya. O kuyuda öleceğiz muhtemelen de. Boğulacağız. Ben gidiyorum. Çok konuşmaya başladım. Eğer hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Ama bütün bunların dışında öncelikli olarak kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.